Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Nuran Işık, kanalıma hoş geldiniz. Bizler Pera Akademi olarak sembol diliyle biyoenerji derslerinde, sarkaç dersleri, yüksek frekans ve master derslerinde ve çok yakında beklediğiniz mizaç eğitimi ve doğal taş dersleriyle sizlerle beraber çok güzel çalışmalar yapmaktayız. İlk önce kendisini şifalandıran, daha sonra sevdiklerine ve danışanlarına rehber olan çok güzel şifacılar yetişiyor. Ayrıca bu şifacı arkadaşlarla daha sonrasında beraber seans çalışmaları yaparak onların da geniş bir kitleye sahip olmasına vesile oluyoruz Allah'ın izniyle. Ve onlar da hayatlarına Pera Akademi çatısı altında eğitim vererek ve Pera Akademi'nde onlara sağlamış olduğu uluslararası geçerliliği olan sertifikaları da öğrencilerine vererek çalışmalarına devam ediyor. Sizler de bu ekibe dahil olmak, ilk önce kendinizi şifalandırmak, sevdiklerinizin şifasına vesile olmak, danışanlarınıza rehber olmak ve daha sonrasında eğitimlerinizi aktif bir şekilde vermek, hem Türkiye'de hem yurt dışında geniş bir seans yapabilme ağına sahip olmak istiyorsanız mutlaka Haziran sembol diliyle biyoenerji eğitimine kayıtları kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi sizi iki arkadaşla beraber bırakacağım. Onlar Pera Akademi'den eğitim alıp yurt dışında ve Türkiye'de çok güzel çalışmalar yapan iki değerli şifacılar. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere. Hemen onları izliyoruz şimdi.
Merhabalar, ben Esmahan Çürük. Uzun senelerdir aile dizimi yapmaktayım. Yaşam koçu ve danışman rehber olarak çalışıyorum. Bunu şimdiye kadar Hollandaca, Flamanca da uyguladım. 2 senedir bunu ana dilimde, Türkçe'de uygulamaya geçtim. Aynı zamanda Pera Akademi Nuran Işık Hocam'dan farklı dersler aldım uygulayıcı olarak. Bu biyoenerji olsun, sarkaçla çözüm bulma olsun, bunları aile diziminle karıştırarak güzel bir uygulama ortaya çıkıyor. Bu 2 sene içinde İsviçre olsun, Fransa, Almanya'dan danışanlarım oldu. Online çalışıyoruz genelde. Güzel sonuçlar elde ediyoruz. Yani çözemediğiniz, içinden çıkamadığınız, yardıma ihtiyacınız olduğu noktalar varsa bana alttaki telefon numarasını arayarak ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Serap Şansaçar. Pera Akademi eğitmeni Nuran Işık Hocam'dan almış olduğum bilinçaltı regresyon temelli biyoenerji sarkaç ve master eğitimlerinin uygulayıcısı olarak Kayseri'de hizmet vermekteyim. Önce sizlere biyoenerjinin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Biyoenerji, kainatın yaratıcısı olan yüce zatın katından yarattıklarının üzerine göndermiş olduğu yüksek frekanslı bir enerjidir. Yani kısacası yaşam enerjisi anlamına gelir.
Hayatımızdaki çevresel faktörler, yaşamış olduğumuz olumsuz olaylar, beslenme şekillerimiz, negatif duygu ve düşüncelerimiz enerji dengemizi bozabilir. İşte bu durumda biyoenerji uzmanları devreye girer. Biyoenerji uygulamalarında vücut bir bütün olarak, yani zihinsel, ruhsal ve fiziksel olarak ele alınır ve şifalandırılır. Siz de şifalanmak, arınmak, hayatı anlamlandırarak yaşamak istiyorsanız Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz.